İstanbul Hovardası.
Ha bu Rize'ye amcan vefat etti.
Amcamın amına koyam.
Ulan miras kaldıysa.
Ne? Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim. <laughs>
Ha bu yedinci ayın yirmi yedisinde iki bin yedi tarihinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan Balıkçı Turgut Reis'in yeğeni Küfürbaz Haydo'ya üç gün küfür edip kötü söz söylemediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu üç gün içinde ne küfür edersen not edeceğim onu. Üç tane hakkım var ha.
Başım üstüne paşam, kurbanın olurum senin. Yarrağını yerim yarrağını.
Ha o karabiber o tarafta mıdır, onu getir bana bakayım.
Karabiber mi? Sikerim senin karabiberini ha.
Aha da bozdun ağzını hemen. Ey gidi Turgut Reis.
<laughs> Karabiber mi istiyorsun?
Ha.
Getiriyorum lan, getiriyorum manyak. Al hele al. Al ek çorbana, ek çorbana. <laughs> Amına koyayım.
Ha bu tuz da o taraflarda bir yerde mi ya?
Uydum. Anamı sikem. Evet buradaymış. <laughs> Bak tane tuz da buradaymış. Allah Allah. <laughs> Dokanır oğlum sana tuz, çok kullanma lan.
Ha oraya pul biber var mıydı ya?
<laughs> Vallahi de billahi. Pul biber mi? Ananın. Ananı. Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem ben, amına koyduğumun çocuğu. Amına koy. <laughs> Ya tavşan kardeş, seni bir öpebilir miyim? Çok sevdim lan manyak.
Bana daha çok anamı sevdin gibi geldi ama ben buraya yazarım onu.
Ne? Anan mı? Ne anası lan ben? An...
Anam anam.
Ananın amına koyam senin, ananın amını sikem, yoğurtlayam yoğurtlayam sikem sen.
Sen ha bu gidişle bu parayı alamayacaksın ha, ben biliyorum ya. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Amına siktiğimin ne oldu? Senin ananı avradını sikem ben, yolunu sikem senin göt amına koydum. Of, yatıp da uyumak varmış be Allah'ım ya. Ay beni çeşme.